Şimdi önce ibadette sabır. Namaz kılarken sıkılmamak. Bu nedir? Namazı daha güzel kılma anlamına geliyor yani. Acele etmemek namazda. Daha uzun okumak, rükûda, secdede daha fazla kılmak, daha fazla kalmak. E, sevap artıyor. Kişi mesai yapıyor. Yani ne güzel bir şey muhtemelen. Ne güzel bir şey değil mi? Nasıl insan abdestini almış? Kişi evinde, iş yerinde, camide. Kişi namaza duruyor. Bunu biraz daha kılabilsek ama ne oluyor? İçinde bir sabırsızlık var ya, sabırsızlık. İşte burada sabır gerekiyor. O sabırsızlığı yenmek için burada sabır gerekiyor burada. Okurken kıraatimizi, Elham'ı, Sübhaneke'yi böyle kelime kelime okuyalım. Acele etmeyelim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Mesela rükûa vardık. Sübhane Rabbiyel Azim. Secdeye vardık. Sübhane Rabbiyel A'la. Böyle tatlı tatlı böyle. Harflerini çıkara çıkara böyle. O secdenin zevkine vara vara yaparsak bu nedir? İbadette sabır deniyor buna. Acele etmemek. Acele etmemek. Yine biri de oruç. Oruçta sabır. Oruç böylece. Oruçtaki sabır en büyük sabır oruçta aslında böylece. Kişi alışkanlığı var. Mesela sigara içemeyecek. Hatta çay bağımlıları çay içmezse başı ağrır. Ama çay da içmeyecek. Su içmeyecek, şunu yapmayacak, bunu yapmayacak. Allah'ın çizgi sınır içerisinde. Bakın böyle. Kimse görmüyor. İş yerinde, evinde orada böyle. Kimse görmüyor böyle. Hararet bakıyor, su içiyor böyle şakır şakır. Kimse görmüyor böylece. Ama ne yapıyor? Saatine bakıyor, dakikasına bakıyor. Daha beş dakika var, işte üç dakika var, sabrediyor. Bir insan orucunu eğer şikayetsiz tutarsa, işte kişi burada çok sevap alıyor. Orucunu kişi e, şikayetsiz tutarsa, efendim işte ben oruçluyken ne diyor bazıları? İşte oruç kafam vuruyor da kızıyorum, sinirleniyorum. Kaybetti muhtemelen. Tam orucu oruçtur. Ama sevabı eriyor. Eriyor muhtemelen. Yani diyelim ki bir dağ gibi bir buz tabakı kalıbı ise orucun sevabı, her bir hata şeyler eriyor, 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 küçülüyor bu sevap. Küçülüyor bunlar.
Hadis-i şerifte buyuruyor Aleyhisselam Hazretleri, Es-savmu nısfı sabır. Bakın. Es-savmu oruç, nısfı sabır, oruç, sabrın yarısı oruç muhtemelen. Demek ki bir kimse orucunu şikayetsiz, rahat tutabiliyorsa, acıkabilir, susayabilir, alışkanlığı bağımlı olursa kendisini zorlayabilir. Kişi bunların hepsine güzel rahat sabreder, sesini çıkarmaz, öfkelenmez, bağırıp çağırmaz, kırıp dökmez, kalp kırmaz. Kişi bir orucunu tutarsa bu nedir? Sabrın yarısını, yüzde ellisini elde ediyor. Sabrın yarısını. Sabır nedir? Yine hadis-i şerifte geliyor. Es-sabrı nısfül iman. Sabrın da tamamı imanın yarısı bakınız. İmanın yarısı sabır. Demek ki bir kişi sabırlı bir huya sahip ise kişi, kişi bu sabırlık hale kişi devam ettirebiliyorsa, ettirebiliyorsa, elhamdülillah imanın yarısı elde etmiş. Demek ki oruçta sabrın yarısı, hani imanın dörtte biri oruçta olmuş oluyor. Hangi oruç ama? İnşallah oruçlarımız böyle sabırlı, şikayetsiz olursa.